Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün beraber e, böyle çeviriyoruz. Hangi ceza gelirse, içecek gelirse içiyorum abi. Anladınız mı siz olayı? Anladınız. Şimdi arkadaşlar çeviriyoruz şöyle. Ne geldi? Süt yumurta. Süt yumurta. Tersten okursanız anlarsınız da. Bak şurada süt yazıyor. Yumurta yazıyor. Neyse geçelim. Yumurtayı da yeni açıyorum burada A S M R böyle. Evet arkadaşlar aldık şöyle. Leş. Çok kötü. Bitti arkadaşlar. İşte acayip kötü. Evet arkadaşlar öbür cezaya veya da ödüle geçtik. İnşallah bir şey çıkar. Şöyle karıştırıyorum. İki tane kaldı bu arada son. Şöyle iki. İnşallah kendine yap çıkar. Kendine karışım yap. Kendine karışım yap. Ama arkadaşlar ben kendime yapacağım direkt. Bir şey yapacağım. Kendim yapmayacağım da var bir şey. Çok güzel. Onu yiyeceğim. Arkadaşlar bunda çok kötü bir şey vardı. Ölücü içecek içi vardı bunda. Ölücü içecek yani. Ölücü içecek derken çok kötü bir içecek yani. Baya kötü. Şöyle pastamız var. Böyle pastamız var. Pasta yiyeceğim. Pastayı çok seviyorum bu pastayı. Bisküvi pastası. Bunu ben annem yaptım. Bisküvileri sosu falan ben yaptım, çikolata sosu. Pur şeyi de ben yaptım. Ocakta. Ocak ısıttım. Onunla yaptım. Şöyle buradan bir sürü kağıdımız var. İki tane daha. Hemen bunu karıştırıyorum. Haydi. İki tane kaldı bu arada. İnşallah bir güzel bir şey çıkar. Kendine karışım yap. İkinci iki tane vardı, kendine karışım yap. Şimdi arkadaşlar tekrar yapacağım. Arkadaşlar geldim. Kendime karışım yaptım ama sizin için öyle tatlıdır, matlıdır. Sizin için yumurtalı, sarımsaklı soğan yaptım. Siz de şuna bir tane like atacaksın lan. Ekranın başındaki bir tane like at. Zaten belirleyeceğiz. Burada kağıtlar var. Sonunda belirleyeceğiz. Kaçla geleceğini biliyorsunuz siz. Belirleyeceğiz. İçiyoruz. Haydi bakalım. Allah şükürler olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Yok yok. Ay çok kötü. Çok kötü.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
Abone ol.
Oh, jumping out of my skin, pull the cord.
Bayağı bu arada.
Yeah, I believe it.
Gittim bu arada ben. Mahvolmuştum ben.
Oh, the past is everything.
Elim de mahvoldu. Arkadaşlar bu videoma. Evet arkadaşlar geldik like sayısını belirleme. Demin bayağı pis bu arada. Karnım ağrıdı çünkü bayağı midem bulandı arkadaşlar. Siz bile ekranın başındaysanız mideniz bulanır tabii. Ee, aldık like sayımızı. Şöyle şimdi. Finale geldik. beş abone gelecek. Bu videoma beş abone gelecek. beş abone sayısı gelecek. Değil mi? beş abone geldi arkadaşlar. Vallahi billahi beş geldi. beş. beş görünmüyor ekranda ama vallahi billahi beş geldi. Şöyle şimdi like sayısını belirliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. on beş! on beş! on beş! Vallahi billahi on beş geldi bak. Bak on beş yazıyor bak. Bak bu bir, bu beş. on beş. Arkadaşlar bu videonun beş abone sayısı ve on beş like gelirse bu serinin devamı gelecek. Öptüm, bye. Gönlüm tay.